Ha ya sonra şey yaptım, sen de nöbet
Merhaba. Mudanya'da uluslararası bir ortopedi hastanesi kurmanın önüne çıkan engeller ile mücadele için başladığım açlık grevinin otuzuncu gününde yine birlikteyiz. Bu birlikteliğin samimiyetini ve sıcaklığını iliklerime kadar hissettiriyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Sevgili dostlar, arkadaşlarım, bugün on dört Mart, bugün Tıp Bayramı, tüm sağlık çalışanlarının bayramı. Yaşadığımız ağır deprem felaketiyle elli bin can kaybettik. On binlerce yaralı ve evsiz yurttaşımız halen büyük sıkıntılar yaşıyor. Yakın tanığı olduğumuz acılar bu kadar tazeyken on dört Mart Tıp Bayramı'nı elbette bir şenlik havasında kutlayamazdık. Hayatın garip cilvesine bakın ki on dört Mart ilk defa bin dokuz yüz on dokuz yılında düşman işgaline karşı mücadele için kutlanmış bir gün. Adı bayram olsa da ilk kutlamasından itibaren mücadele, gözyaşı ve acı, umut barındırıyor. Sağlık emekçisi olmak da böyle bir şey değil mi zaten? on dört Mart aynı zamanda başı dik olmanın, zafere inancın, halkına bağlılığın, bilimin önderliğindeki gurur günüdür. Halkımızın sağlığı için üstlendiği görevleri fedakarca yapan bütün tıp mensuplarının bayramı kutlu olsun. Ağır pandemi döneminde canını hiçe sayarak hizmet veren, son deprem felaketinde gözünü kırpmadan can kurtarmaya çalışan sağlıkçılar birer Çanakkale destanı yazmıştır. Onların bu mücadelesi Sakarya'dır, Dumlupınar'dır. Sağlık çalışanları hiçbir madalya beklemeden ve hiçbir ayrım gözetmeden mücadele ediyor. İlkeleri sadece insan ve bilim. Gecesini gündüzüne katarak çalışan sağlıkçılar, bugünün Şerife bacıları, Halime Çavuşları, Nene Hatunları, Fatma Seherleridir. Onlar bugünün Koca Yusufları, Yörük Alileri, Mehmetçikleridir. Bizleri yetiştiren hocalarımızdan başlayarak tüm sağlık emekçilerini saygıyla selamlıyorum. Hayatını kaybetmiş olanları rahmetle anıyorum. Öte yandan tam bir adam, adanmışlıkla, özür dilerim, su alabilir miyim çocuklar?
Öte yandan tam bir adanmışlıkla bizler hizmet veren sağlıkçılar şiddete uğruyor. Sağlıkçılar görevleri başında darp ediliyor, yaralanıyor ve hatta maalesef öldürülüyor. otuz gündür sürdürdüğüm açlık grevi vesilesiyle bu soruna da dikkat çekmek istiyorum. Sağlıkçıların can siparihine çalışırken maruz kaldıkları şiddet kabul edilemez. Sıradan bir vaka gibi görülemez. Sağlıkçıya şiddete teşebbüs dahi en etkin şekilde cezalandırması gerekir. Bunun için en sert tedbirlerin alınmasını, yasaların ivedilikle çıkarılmasını ve en etkin şekilde uygulanmasını talep ediyorum. Bu konuda daha etkin çalışması gereken Türk Tabipler Birliği ve Bursa Tabip Odası yönetimlerini göreve çağırıyorum. Gerçi meslek birliğinin bugün gösterdiği tavır hekimliğe bağdaşmayan bir eyyamcılıktan öteye gitmiyor. Onların mesleki duruşu, duruşu otuz gündür açlık grevi yapan bir insana nasılsın demekten bile uzak. Yerde yatan bir hasta görünce açılın ben doktorum diye parodisi konusu olan mesleğimizin bu yüz karaları bir meslektaşlarının açlık grevine sırtlarını dönebildi. Hem de tek tek bireyler olarak değil, örgütlü olarak bu suçu işlediler. Kim bilir hangi siyasinin uzak durun telkinine, telkiniyle bunu yaptılar. Ya da aman biz iki tarafa da eşit mesafede duralım gibi bir sefil ve korkak tavır takındılar. Bir haklı ile bir haksız varsa bunlara arasında nasıl olur da eşit mesafede kalınabilir? Buyurun, Hipokrat yemininin ilk bölümünü okuyalım. Hekimlik mesleğinin bir üyesi olarak yaşamımı insanlığın hizmetine adayacağıma, hastanın sağlığına ve esenliğine her zaman öncelik vereceğime, hastanın özerkliğine ve onuruna saygı göstereceğime, insan yaşamına en üst düzeyde saygı göstereceğime, görevimle hastam arasında yaş, hastalık ya da engellilik, inanç, etnik, köken, cinsiyet, milliyet, politik düşünce, ırk, cinsel yönelim, toplumsal konum ya da başka herhangi bir özelliğinin girmesine izin vermeyeceğime. Bu yemini çiğneyenlerin hekimlik onuruyla ilişkisi kalmış olamaz. Mudanya'da Ahir Park'ta otuz gündür açlık grevi yapan bir insanı görmezden gelmek, yok saymak için hangi baskılara maruz kaldılar? Kimlerin yönlendirmesiyle sessiz kaldılar? Açıklamaları gerekir. Aksi halde o parkta hasta bir kedi yavrusuna bile gösterilebilecek tıbbi ilgiyi neden bana göstermediklerini hiçbir yalanla açıklayamazlar.
Bursa Tabip Odası otuz yıllık üyesini defterden silmiş de haberimiz mi yok? Peki neden? Oda yönetimini bu suçlardan kurtarmasa bile en azından istifa ederek doğru bir hareket yapmış olurlar. Zira yerel politika yalanlarının kuyruğuna takılmış olmanın ayıbı ile bu görevler sürdürülemez. Dostlarım, sağlığa ömrünü adamış meslektaşlarım, isterdim ki böyle bir günde Uluslararası Ortopedi Hastanemizin temelini atalım. Bugünü başka bir bayram duygusuyla yaşayalım. O gün de gelecek. Emin olun çok uzak değil. Artık her zamankinden daha yakın. on dört Mart Tıp Bayramı bu yıl depremle gelen acı ve kaderle karşıladık. Hüzünlüyüz, üzgünüz. Ama bin dokuz yüz on dokuzda ilk kez kutlayan genç tıbbiyelilerin milli mücadeleye ve zafere olan inançları ile doluyuz. İşte bu duygularla tüm sağlık emekçilerinin bilime, bilimsel eğitime, geleceğe ve insanlığa inancının simge günü olan on dört Mart'ta depremin yaralarını hep birlikte saracağız. Acılarımız ortaktır. Sağlıkta şiddet son bulmalıdır. Sağlıkçılar olmadan sağlık yoktur. Hepinize sevgiyle, saygılarımla sağlıcakla kalın.
Kayhan Bey, e, hastane ile ilgili son gelişmeler nelerdir?
Ee, görüşmeler e, devam ediyor. Gerçekten e, bir aydır açlık grevindeyim. Sesimi duyurmak için oldukça fazla e, çabaladım. E, sonuç vermeye başladı diye düşünüyorum. E, yani özellikle e, ak Parti İl Başkanı e, Sayın Gürkan e, Davut Bey e, e, gerçekten çok sıcak ve beni anlamaya çalışarak e, yaklaştı. Kendisine teşekkür ediyorum. Birkaç e, ufak ayrıntıyla birlikte muhtemelen çok kısa sürede e, bu süreci e, bitirip önümüze bakacağız. Yeni hastanemizin yapım sürecine gireceğiz.
Peki, açlık grevi de son buluyor sanırım bununla beraber.
E, son e, henüz daha son bulmuyor ama e, çok yaklaştık diyebilirim. Çünkü e, yani ben amacım e, açlık yapıp kendimi, açlık grevinde kendime zarar vermek değil, e, süreci hızlandırıp e, ve bunu yüzde doksan başardığımı ve son birkaç şeyle birlikte açlık grevinin kısa bir zaman içinde biteceğini söyleyebilirim.
Teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey varsa.
Ben size çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki.